Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Osman Tufan. Bugün sizlerle birlikte yasa dışı bahisle ilgili bazı soru işaretlerine yanıt vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir papara videosu yayınlamıştım ve bu videonun altına çok fazla yorum geldi. Çok fazla soru vardı. Ben de bu sorulara açıklayıcı olması adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda papara bazı hesaplara bloke koymuş durumda. Yani atanan kayyum tarafından bir bloke konulmuş durumda. Bazı hesaplarda ise kısıtlama var. Yani şu anda Papara'yı özgür kullanabilen bir hesap söz konusu değil. Kısıtlama ve blokeli hesaplar söz konusu. Blokeli hesaplar hiçbir şekilde işlem yapamıyor. Kısıtlamalı hesaplar ise alışveriş falan hala yapabiliyorlar. Bunun yanında da günlük 3000 TL, aylıksa 100.000 TL'ye kadar para çekme limitleri bulunuyor. Şimdi bunları bir kenara koyalım. Burada asıl sorulan şey şu. Benim hesabımda işte şuraya para transferi var, buraya transferi var. Bunlar başıma bela açar mı? Hayır arkadaşlar, papara kullanmak tabii ki başınıza bela açmaz. Papara kullanıp X, Y, Z kişilere para göndermiş olabilirsiniz. Bunlar hiçbir şekilde başınıza bela açmaz. Peki papara hesapları incelendikten sonra ne gibi bir yaptırımla karşı karşıya kalabilirsiniz? Aslında asıl merak edilen soru bu. Ben şimdi notlarımı aldım ve bunları size en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Papara'ya düzenlenen operasyonun en önemli sebebi yasa dışı bahis şirketlerine papara üzerinden yüklü miktarlarda para aktarılması olayıydı. Bu nasıl oluyordu? Hepimizin bildiği gibi aslında. Yasa dışı bahis sitelerine siz para aktarmak istediğinizde size diyor ki şu isim ve şu papara numarasına şu kadar para gönder. İşte ne kadar para yatıracaksanız. Siz ne yapıyorsunuz? Atıyorum giriyorsunuz işte papara hesabınıza. Ali Veli'nin hesabına işte 1000 lira para aktarıyorsunuz. Bunu yapan tek siz değilsiniz ama. Pek çok kişi o hesaba binlerce lira aktarıyor. Dolayısıyla bu aktarılan hesaptaki para başka bir ana hesaba geçirilerek buradan kripto paraya çevrilerek yurt dışına falan çıkarılıyor. Şimdi burada hesapların bloke altına alınmasının temel sebebi burada yasa dışı bahis şirketlerine aracılık eden bu hesapları bulmak. Yani siz siteye girdiğinizde ya da uygulamaya girdiğinizde size şu hesaba para atın diyordu ya. İşte o şu hesap denilen, yani o para atılan hesabın sahibine ulaşmak. Burada tabii ki bazı tehlikeler söz konusu. Bu tehlikeler neler? Öncelikli olarak bahis şirketleri para akışını daha geniş çapta sağlayabilmek adına hesaplar kiraladılar. Normal şartlarda papara hesabı kiralanması yasak. Aynı zamanda da bir suç. Fakat lise öğrencilerini kandırmak biraz daha basit oluyor. Neden? Çünkü siz lise öğrencisine gidip de senin hesabını şu kadar paraya kiralamak istiyorum ama bir şey yapmayacağım, oyun için kullanacağım falan derseniz belki size inanabilir. Ve o anda önerdiğiniz parada işte bu 5000 olabilir, 10.000 olabilir, 20.000 olabilir bilmiyorum. O an onun ihtiyaçlarını gidermek için önemli bir meblağ gibi durabilir. Ve bu öğrenci gidip bunu işte ben papara hesabımı Aldım, bu kadar para aldım, gel sana da yapalım diye başka arkadaşlarına iletebilir arkadaşlar. Burada da pek çok hesabın kiralanma yolu söz konusu. Yani kiralanma yolu açılmış olur. Şimdi burada merak edilen soru şu. Diyorlar ki en çok gelen yorumlardan biri buydu özellikle. Ben işte oynadım ama çok az oynadım, ceza alır mıyım? Arkadaşlar burada yasa dışı bahis oynayanlara bir hapis cezası söz konusu değil. Yani kalkıp da soruşturma kapsamında sizin yasa dışı bahisle bir alakanız, bir ilişkiniz tespit edilirse polisler kapınıza dayanmıyor.
Aç kapıyı! Gir kapıyı! Gir kapıyı!
Hatırlayın, daha önce haberlerde yasa dışı bahis şirketlerine, örgütlerine dair operasyonlar düzenlendiği ve bu operasyonlarda bilgisayarlara vesaire el konulduğu ve bu yasa dışı bahis sitesi üzerinden kumar oynadığı tespit edilen binlerce kişi olduğu zaten haberleri vesaire çıkmıştı. Kalkıp da bu binlerce kişiyi hapse atmadılar. Ne oluyor arkadaşlar? Bu kişilere yasa dışı bahis oynadığı için para cezası kesiliyor. Bakın burada miktar önemli değil. Siz bir kere 1 TL bile oynamış olsanız sonuçta suç işlemiş oluyor musunuz? Evet, işlemiş oluyorsunuz. Yasa dışı bahis yapmış oluyor musunuz? Evet, yapmış oluyorsunuz. Burada zaten yasa dışı bahislere ilişkin cezalar net bir şekilde bizim yasalarımızda belirtilmiş durumda. Okuyorum size arkadaşlar. Bahis oynatmak, bakın bahis oynatmak. Hapis artı adli para cezası. Hapis burada 3-5 yıl arkadaşlar. Bahis oynama, bakın dikkatinizi çekiyorum. Sadece idari para cezası. O da 2025'te, yani halihazırda içerisinde bulunduğumuz yılda 82.000'den 329.000 TL'ye şeklinde güncellendi. Eskiden 5.000 TL ile 20.000 TL arası çok böyle cüzi bir rakamdı. Fakat yasa dışı bahisin çok fazla artmasından ötürü bu rakamı en düşük 82.000 TL, en yüksekse 329.000 TL'ye çektiler. Bu şöyle oluyor. Atıyorum 1 liralık oynayan adam ya da düşük meblağlarda oynayan adama tabii ki 82.000 gibi bir meblağ, bir ceza uygulanıyor. Ama sürekli ve yüksek meblağlarda kumar oynadıysanız, yasa dışı bahis yaptıysanız ve uzun vadeye yaydıysanız bunu, o zaman 329.000 TL gibi bir ceza ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani burada şöyle bir durum söz konusu değil. Kaç kere oynamış? Atıyorum 5 kere oynamış. Biz bunu 5 kere 82.000 TL ceza keselim gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Genel olarak kaç kere para transferi yaptınız, ne kadar para transferi yaptınız, bunlar değerlendiriliyor ve bu durum sonucunda bir ceza kesiliyor size. Gelelim para nakline aracılık. Hapis artı adli para cezası. Burada da yine 3-5 yıllık bir ceza söz konusu. Aslında bizleri en çok ilgilendiren şey bu arkadaşlar. Reklam teşvikli hapis artı adli para cezası var. Siteye erişim sağlamada da hapis cezası var. 4-6 yıl olmak üzere. Şimdi burada tabii ki şu soru gelecek aklınıza aslında. Para nakline aracılık ne demek? İşte aslında papara hesaplarının yaptığı tam olarak bu. Para nakline aracılık. Atıyorum bir lise öğrencisi hesabını kiraladı diyelim. Ve bu lise öğrencisinin hesabı bu para nakline aracılık için kullanıldıysa, bakın oynamadan falan bahsetmiyorum. Sizin papara hesabınızdan XY kişilere para transferinden de bahsetmiyorum. Burada şu anda bahsettiğim şey tamamen farklı bir olay. Burada bahsettiğim şey şu. Siz hesabınızı Bir kişiye veriyorsunuz ve bu kişi hesabınız üzerinden yasa dışı bahis sitelerine para topluyor ve o paraları aktarıyor. İşte bu arkadaşlar para nakline aracılık dediğimiz şeyin kapsamına giriyor. Burada şöyle bir tehlike altında hesabını kiralayanlar. Hesap sahibi direkt o kişi olduğu için yargı makamları o kişiyle iletişime geçiyorlar. Yani kalkıp da hesabı kiralayana ulaşmıyorlar. Zaten ulaşamazlar. Burada zaten hesap kiralamanın temel sebebi de bu kişilerin kendilerini biraz daha oyunun dışında tutarak bizim başımız ağrımasın, şuna 3-5 lira verelim, başı yanarsa onun başı yansın mantığı. Papara hesapları da öğrenciler tarafından çok kolay açıldığı için genel olarak bu noktada öğrencilere yöneldi. Sonuç olarak arkadaşlar toparlamamız gerekirse tekrardan söylüyorum. Papara hesabından X, Y, Z gibi yerlere para transferi yapmış olmanız bir şey anlam ifade etmiyor. Ben işte gördüm gelen yorumlarda işte oyunda item aldım vesaire gibi şeyler vardı. Bunlar ceza almanıza sebep değil, sebep olamaz. Papara kullanımı tabii ki ceza almanıza sebep olamaz arkadaşlar. Fakat siz yasa dışı bahis şirketleriyle para transferi yaptıysanız bu ne demek? X bir site, yasa dışı bir site. Burada oyun oynamak için oraya para yatırıyorsunuz. Bu sizin yasa dışı bahis yaptığınız anlamına gelir ve bu noktada eğer hesabınızın böyle bir ilişkisi keşfedilirse, daha doğrusu tespit edilirse ne olur? Size 82.000 TL'den 329.000 TL'ye kadar bir para cezası gelir ama hapis cezası falan gelmez. Bunun yanında hesabınızı birisi kiraladıysa ve bu kiralama üzerinden, yani sizin hesabınız üzerinden çeşitli mecralara, çeşitli isimlere para transferi yaptıysa ve bu para transferi yapılan hesaplar yasa dışı bahis şirketleriyle ilişkiliyse işte o zaman siz de para transferine aracılık etmekten hem hapis hem de para cezası alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için açıklayıcı olmuştur. Ben dilim döndüğünce kaynaklar aracılığıyla sizlere her şeyi açıklamaya çalıştım. Yine de kafanıza takılan soru işaretleri varsa bu videonun altında benimle paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum sizlere. Lütfen kanalımı takip etmeyi de unutmayın.